Duvardaki asılan takvimler olduğu gibi bizim de ömrümüzün takvimi var. Hepimizin ayrı ayrı takvimi var kardeşlerim. Duvardaki takvimler bir gün sona eriyor, bizim de ömür takvimimiz bir gün sona erecektir. İşte bu hayat takvimini, ömür takvimini çok iyi geçirmek lazım, değerlendirmek lazım. Şunu söylüyorum. Günümüzde elinde, cebinde, çantasında dolarları, euroları olan insanlar sokaklarda, caddelerde baksanız ki kibritle yakıyor, çakmakla yakıyor, sokaklara atıyor, basına çıkar ve aynı zamanda bu adamın aklından şüphedilir. Aklından şüphedilir ki bu adam bak bu kadar dolarları, euroları çöpe atıyor diye. Ben şimdi düşünüyorum. Dolarlardan, eurolardan, altınlardan daha kıymetli olan zaman denen nimeti, ömrü boş boşuna kahvehanelerde, bilmem nelerde lüzumsuz, ibadetsiz, itaatsiz geçiren bir insanı nereye götürmek lazım? Aklına şaşmak lazım değil midir? Hangi hastaneye götürmek lazım? Paraları yakan bir adam Bakırköy'e gidiyordu, ömrünü boş boşuna geçiren bir adama ne yapmak lazım? Hangi hastaneye götürmek lazım kardeşlerim? Onun için, onun için bir gün gelen bir gün gittiğine göre boş boşuna ömrümüzü tüketmeyelim. Gelen gitti, kimse kalmadı, kalmayacak da. Ey kardeşim, Müslümanın asli vatanı cennettir, cennet. Ceddimiz, atamız, babamız Adem Aleyhisselam'ın asli vatanı cennetti. Cennetten dünyaya geldi. Cennetten ebedi mahrum kalmak için değil, dünya imtihanına geldi, dünya çilehanesine geldi. Ebediyen kalmak için değil, kimse kalmadı şu dünyada. Herkesin bir günü var, bir saati var, bir zamanı var. O zamanı, o saati de ayarlayan devlet değil, bakanlıklar değil, yetkililer değil, annemiz babamız değil, biz de değiliz, yetkimiz yok. Şu dünyaya geldiğimiz zaman kimin emriyle geldik? Kimin isteğiyle geldik? Kimin siparişiyle geldik? İnsan parası var, imkanı var, serveti var, istediği fabrikaya sipariş verebiliyor, mağazaya sipariş verebiliyor ama insanın üretilmiş olduğu ana karnına sipariş vermeye hocanın da, bakanın da, servetçinin de hiç kimsenin yetkisi yok be kardeşim. Var mı yani yetkisi, ben şunu istiyorum, ben bunu istiyorum.
Dünyaya gelişimiz de elimizde değil, kalışımız da elimizde değil, göçüşümüz de elimizde değil. Yaratan da Allah. Dünyadaki kalacağımız süreyi tespit eden, takdir eden de Allah. Buradan ayrılacağımız saatimizi, zamanımızı, ömrümüzü, vaktimizi ayarlayıp da ölüm denen rüzgarı gönderen de Allah'tır Celle Celaluhu.